Yüzde on yedi eğimden fazla olduğu zaman merdiven olması gerekir. Burada eğim nereden baksan yüzde kırk, yüzde elli civarında. Yani direkt gözle bile çok net belli oluyor. Bir görüşeyim arkadaşlarla, ona göre bir planlama yapalım. Buraya bir şey, merdiven.
Yolun eğimini düşündük başkanım. doksan beş ton asfalt kullandık burada.
Okula gelen velilerimiz e, gerçekten çok memnun kaldı. Sizlere de teşekkür ettiler.
Şu anda karşıdan gelen arabalar birbirini görebiliyor. Eskiden göremiyorlar.
Tabii tabii çok sertti bunun eğimi ilk geldiğimizde. Evet. Şu an eğimi de çok güzel olmuş. Gayet yeterli. Merdiven çalışması da çok iyi olmuş.
Başkanım burası da trafiğe kapalı bir yoldu. Şu alana kadar çalılık grubuyla kaplıydı. Ağaçlar vardı vesaire atıl vaziyette. Biz bu yolu imar planına uygun olarak açtık. Bu kısımlara parke taşla döşedik, kaldırımları yaptık. Burada kaldırımlar da yoktu. Ve bu tarafa da bir kaldırım yürüyüş yolu yaptık. Bunun devamında beton alanın bitiminde yola kadar olan kısımda parke taşla döşeyip yolu trafiğe açtık.
Atıl duruyordu. Hem trafiği rahatlatacak hem görsel olarak güzel oldu.
Beğendik vallahi. Burası çok güzel oldu. Çok sağ olun başkanım. Çok güzel oldu. Yavaş yavaş her şey oluyor. Allah sizden bin kere razı olsun.